Selam millet, ben Alp Comrade. The Present'a hoş geldiniz. Bu oyun itch nokta io'da üç dolardı. Fakat bedavaya inmiş. Yani indirimde şu an. O yüzden çok da kaliteli bir korku oyunu olduğunu düşünmüyorum. Ama yine de bakacağım. Play. Basılmıyor bile ha. Oo. Abi. <laughs> Neyse ki üç dolar vermedim bu oyuna ya. Merhaba. Noel Baba ile çekindiğim fotoğraflar. Senin yüzüne ne olmuş lan? Çok garip bir şey olmuş yüzüne. Tövbe estağfurullah. Bir dakika. Evimi inceliyorum. Hangi kapı çaldı lan? Bu mu çaldı? Ya. Yok, burada kapıyı bu çaldı o zaman. Ha, hediye. Ne bu lan? Of oğlum. Dede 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 durdu. Oho, lavabomda televizyon var sandım ya. Kim o? Bir hediye daha mı? Teşekkür ederim. Biri açacağım bu. Dışarıda kaldım. Dışarıda kaldım. O laptop geldi. Lan oğlum kapıyı üstüme kapatıyorlar ha. O laptopu alaydım ben. Kim o? Açılmıyor. Yok, ben güvenmiyorum. Bu hediye tuzak. Oha! El miydi lan o? <laughs> Uzun süredir gördüğüm en dandik el olabilir. Kim o? Oğlum bak dışarı çıkmayacağım, sonra dışarıda kalıyorum. Allah kanlı bıçak. Ne oluyor lan? Ne bu hediyelerin amacı? Ha, peluş oyuncak mıydı lan o? Ho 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 ho. Ha ha. Nereye gittin lan? Hayır çıkmam ki. Mal mıyım oğlum ben çıkmam. Hayatta da çıkmam yani. Allah Allah. Yok neymiş? Hediye almak için çıkacaksın. Bok çıkacağım. Tabii çıkacağım. Başka kim çıkacak? Şöyle uzun bir şey yok mu lan, kendime çekeyim? Ha? <laughs> Korkuyorum. Hadi. bir iki üç. Hmm, çok korkuyorum. Hayır çok korkuyorum. Neyden korkuyorsam üç dolarlık korku oyunundan. Aa, niye korkuyorum lan şu an? Hı, ilginç bir korku kapladı içimi. üç dolar <laughs> üç dolarlık korku oyununu bedavaya aldığım için olabilir bir korku. Hı, çok korkuyorum. Gözümü kapatsam sıkıntı olur mu? İlk kez böyle bir şey yapacağım bu kanalda. Neden bilmiyorum, içime bir korku saldı. Belki gece geç saatler olduğu için olabilir diyeceğim de onunla da sebep olacağını sanmıyorum. Gece geç saatlerde video çektim zamanında. Neyse birazcık konuşalım mı? <laughs> Böyle çok daha iyi hissediyorum. Geçenki Dead Space videosundan bahsedelim, olur mu?
Ee, o serinin devamını çekmeyi düşünüyorum aslında. Ne yalan söyleyeyim. Hoşuma gitti oyun. Ee, fakat bir ihtimal çekemeyebilirim. Yani öyle bir ihtimal var. Çünkü kayıt birazcık bozuk çıktı ve tekrar böyle bir şey olursa pek uğraşacağımı düşünmüyorum. Ha belki uğraşırım, belli olmaz. Ee, onun dışında e, öyle ya. Aman niye bu kadar korktuysam. Sadece bir hediye. Lan ben niye bu kadar korktum? Bir dakika. Sakin ol lan. Manyak. Bir duş al. Tuvalete gir, aynaya bak. Fotoğraflara bak. Bir şey yap. Korkma bu kadar ya. Bu kadar korkak olunmaz arkadaşım. Ee, çok korkuyorum. Aa çok korkuyorum. Abi çok korkuyorum. Allah'ım. Arkamda. Abi açmam hayatta artık bu kapıyı. <laughs> İstemiyorum ya. Az önce kulaklığı çıkardım lan seni açmak için. Kapat kapıyı. Ha kapattım harbiden bu arada. Umarım başıma bir şey gelmez. Kapıları kapatabildiğimi yeni öğreniyorum. Tabii ben iyiyim böyle. Hmm. Aa çok... Bir şey diyeceğim. Şu an garip bir şey var. Ben niye bu kadar korkuyorum? Yani bir tane Discord'da sesli sohbete girdim. Kulaklığımı falan kapatıp. Korkudan artık o da. Ne yapayım oğlum? Harbiden çok korkuyorum bu arada. Saçma sapan bir korku var. Keşke onu yılbaşında oynasaydım bu arada. Çok yakışırmış yılbaşı arifesi falan hep. Arifesi değil, bayağı yılbaşı ilgili bir korku. Neyse. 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 Aa çok korkuyorum ulan. Saçma sapan bir şey ya. Neredesin? Aa ağaç devrilmiş. Neredesin lan? Çık karşıma. He? Tuvalette misin? Kimsin ya? Hediye bırakıp durmayın oğlum bana. Gene uzağa koymuş. Neyi devirdim bu sefer? Allah seni kahretsin. Ne oldu? Ne yaptın lan evime? Ne yaptın lan evime? Şekil çizmiş bir de utanmaz. Penis mi çizmiş lan? Bak taş şey neyse. Ne yapacaksın evime bu sefer? Hı.
Oyo. Ee, hiç sevmedim bu müziği. Oh! Her yerde gözler beni izliyorlar gibi hissediyorum. Neden acaba? <laughs> Ne oluyor lan? İyi iyi. Kanla doldurmuşlar küvetimi. Ne oluyor lan? Her yer kırmızı oldu. Öleyim artık. Öleyim bitsin bu oyun. Kapandı. Kapandı. Oyun çöktü. <sighs> Neyse o zaman ne diyelim. Yine gözlerin olduğu, yine hediyelerin olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.